Yedikapı tepelerinde doğa yürüyüşü yapıyoruz. Tepelerin ardında bir baraka var. Seçim ağabeyin barakası. Oraya doğru ilerleyeceğiz. Orada çayımızı kahvemizi içeceğiz. Karda doğa yürüyüşü inanılmaz keyifli. Seneye artık kar yağar yağmaz bilemeyiz. Fırsatı değerlendirmek gerektiğini düşündük ve etkinlik açtık. Burada da en az on santim kar var. En az.
En iddialı grup hangisi? Ama o eskiden yüzücüdür o. Onunla baş edemezsin ki abi, o mümkün değil. Nadir abinin liderliğinde. Geçen Nadir abiye geldi de Doğu Türk'ün
Harika ya.
Mustafa Golden'i yapıyor dedim. Hangi proje? Seninki mi? Kaç para? Ya parası kaldı ya. Ben iki bin on yedide altmış beş altmış yedi bin lira iki bin on yedi.
Burada şey olur.
Neydi?
Bir de Milli Eğitim'in
Protokol yaptı değil mi?
Milli Eğitim'in ya beceremeyip bana gönderdi.
Bravo. Ama kaydı.
Adam böyle bizim şey yapıyor.
Bu tarafa
Civciv.
Dün geldiğimiz yer değil mi?
Evet evet.
Karda tanıyamadım ha.
Tahmin etmez ya.
Oradan geliyorsun buraya doğru. Tam istediğim hava. Süper.
Burası gözüküyor bak, fırın, fırın kulübü.
Woohoo!
Evet, kar çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Abdullah bak şey ağaç. Düz ağaç. Ah, aradan geçireceğim demiştim değil mi?
Çok güzel oldu.
Kara denk gelmemiz.
Karı balkondan izlemek değil de
Evet.
Evet.
böyle
Yaşayarak,
Aynen öyle.
hissederek, yaşayarak.
hissederek. Tabii canım ya zaten yere çıkıyor. Biz bu karda bir koşmayı düşünüyorduk. Bak yürüyüşe denk geldik.
Ben zor yerlerde denizin altında, dağların üstünde.
Evet. Çok güzel kar var.
Ve karın yağması çok güzel.
Evet.
Rampa uzasa var ya.
He?
Müthiş yağ yakıcı bir çalışma. Kar diyor. Kar diyor.
Ben de olarak kendimi yerden yere attırıyorum.
Amasya'dayken yapıyordum onu. Tek dağ vardı, oraya tırmanıyordum.
Uhu. Karşıda Yedikapı mağarasının olduğu kayalıklar gözüküyor.
Kim?
Biz şuradan dediğiniz, siz yanlış söylemişsiniz. Buradan dediğiniz, siz o sırttan ağrı çıktı.
Ahmet Taşçı gibi adam vardı.
Ben o köşeyi zannettim. Aynı köşeye benziyor.
Artık geldi.
Karşı tarafındaki şeye geldik.
Ha, aynı ya. Ama bir şey diyeceğim.
Aynı değil mi?
Aynı burası gibi.
Biz o köşeyi oradan geldik de o sırttan ağrı, şu nokta aynı nokta oraya benziyor. Bu demir direğin olduğu yere benziyor.
Şu aşağıda dere vardı.
Evet, dere var.
Derenin şey üst tarafındaydı.
Evet. Yer yer domuz izleri var arkadaşlar.
Evet.
Ya ama yol aynı biliyor musun?
Aynı yine aynı.
Orman da aynı. Aynı orman aynı.
Gençken iyi değil, sonra büyüdükçe daha iyi noktaya geldi.
Evet.
Şunlar bak şunlar.
Geldik arkadaşlar.
Domuz izi bunlar.
We arrived our destination.
<laughs> Çok iyi ya. Tam istediğim hava.
Nadir abi.
Heh.
Hep bizim geçtiğimiz
Wow.
Kar kalınlığı da arttı.
Mehmet Hoca.
barınak yer. Ha?
Şu karşı tepe orası.
Orası karşı mı ben?
Tabii bak o demir diren olduğu yer burası da aynı o noktaya benziyor ya.
Biz
Vay be.
Ha evet.
oraya çıktık. Biz o demir direğin oraya çıktık.
Huh.
Evet evet bizim dediğimiz geldiğimiz yer burada değil.
Oradan aşağı
Oranın önünü. Biz oranın önüne gidiyoruz evet.
Sağlam tipi.
Bayağı dolandık buraya, arkadan dolandık.
Evet. Seçim ağabeyin barakası.
Evet, bu muydu o?
Evet. Vay be.
Bir tane gazeteci var. Bunlar kaçak.
Aytaç Hoca.
Yakalıyorlar bunları, şehre götürüyorlar.
Buralar benim bahçe gibi ya.
Jandarma falan.
Çok iyi.
Aynen tabii. Ya zaten şey yerler, o yer yerler zaten zümrüt parçası.
Ha. Neden miydi? Küçükken izledim.
Ama o rüzgarlar başka türlü değerlendirilebilir. Mesela
Bura çok güzel karmış ha.
Evet.
Ya bunlar kaçakçı.
Böyle iniyoruz mu aşağı yoksa?
Burada, bur, burası arkadaşlar. Son durak burası.
Orada bir kulübe
Ee, bu çevrede yerleşebiliriz.
bayağı nerede? Mağara tarafı. Ha burası.
Lavak serbest.
Evet.
He?
Aslında burada kayılabil kayıyorduk biliyor musunuz geçen yıl? Poşeti koyuyorduk altımıza.
Poşet var mı?
Büyük büyük çöp poşeti var ya.
Var mı?
Bir tane var.
Offroad yapar.
Patlamazsa hepimiz deneriz.
Öyle yapıyorlar.
<laughs> Bir tane aldım jumbo boy.
Yanlarına bir atlayalım ya öyle.
Evet.
Hayat dağlarda.
Fatsa Yedikapı mevkiine doğa yürüyüşü yaptık. Ee, Seçim ağabeyin barakasının hemen yanı burası. Ateşimizi yaktık. Çayımızı kahvemizi içtik. Arkadaşlar süper, ortam süper. Karı balkondan izlemek değil de böyle hissetmek en güzeli diye düşündük. Geldik. Bir dahakine buradan aşağı dereye iner, Yedi Kapı'ya da geçebiliriz. Buradan dereye iniyoruz.
Dereye iniş var mı?
Hı hı var. Yani patika yollar var.
Hindi usta bunu.
Hey ya, hey.
Her gün hindi yiyorduk ya.
Bir de şey, e,
Haydi Özgen.
Nefret ettim hindiden.
havuç, içine yo yoğurt, bir de yağ bir şey yapıyorlardı ya.
Çok kötü yapıyorlar. Çok kötü yapıyorlar.
Şey,
Yemekler çok kötü.
yemekhane biliyorsun değil mi? Böyle gıcık bir şey
Ha.
Abile takacağını onu filan.
değil. O komutanlar.
Ankara'daki günleri ben hatırlamak istemem. Bir ay geçti orada.
Oo Yusuf Hocam. Vay vay vay.
Allah onda gitmemiz güzel değil hocam.
Kardan adamın en zevkli kısmı
Tam tam uzaylı gibi oldu.
ha?
<laughs> Merhabalar.
En zevkli kısmı.
Evet. Buradan aşağı
Şöyle.
Bizim yeni uzay aracı bu mu olacak?
yuvalanacak bu gülle.
Ateşi kapatalım.
Beni, bizim yeni uzay aracı bu mu olacak yok?
Olabilir. Gelen iki.
Çok güzel kar yağıyor.
Kadir Hoca bu kadar emek verdiğine göre aracı bunu bilir.
<laughs> Bunu eve götüreceğim. Bir göz yapalım da. Bir gözü biraz büyük ama. Ya dur yüzünü. Ya elimi kestin ya.
Hocam almayacağım mı o fındıkları ya?
Yok canım.
Vallahi kesildi hocam. Gerçek mi diyorsun ya?
Fındığı alın, al, şey yapın.
Oğlum.
Al, koy cebine yere atın ya.
Zaten para etmez.
Ragnar'ı yaptım ya, Ragnar.
<laughs>
Hacı Ragnar bu kadar kilol değildi ya.
Ha, baltası var.
Bu Oberix'e benzemiş.
Bu yeşil deve benzemiyor değil mi?
Emre Hocam gel bir de seninle gidelim.
Yürüsek problem değil. Yürüsen
Ver vallahi giderim ben ya.
Özgen az verebiliyorsun poşeti.
Ama ben ama poşetten ne güzel kayaydım ya.
Haydi.
Tamam ya.
Huhu.
Nasıl kullanıyoruz bunu abi mi?
Kardan adam madem götürelim ya.
Haydi evet.
Evimizde burada niye bırakıyorsun?
Az daha ileri. Evet.
Kardan değil mi? Ben kardan kadın tercih ediyorum.
Haydi Emre Hocam.
Bedeni falan ya.
Uçuyor.
Hocam ben
Huhu.
Onun bahçesinde ee, şey
Yusuf hocam dev bir gülle yaptı. Ha gayret.
Kocaman bir kardan adam olacak. İnşallah.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz onu?
Geliyor <laughs> dev bir gülle. Aşağı doğru Emre hocam. Emre hocam.
Emre Hoca'nın peşinden verin onu. Bak nasıl kayıyor.
Kaç Emre hocam kaç. Geliyor gülle peşinden.
Bence oldu bu. Burası iyi mi?
Hocam demin oradan
Şey, var etrafında.
ya sen var ya oradan uçuyordun ha.
Şu mavi poşet nerede?
Sen oradan öyle uçuyordun.
Sırttan ağrı gidiyorsa da aşağı buradayız.
Ben mavi poşetle bir aşağı doğru yollanayım.
Şimdi sanatçı kişiliğimizi yansın.
Burada mı şey yapacak?
Yani burada bir Davut heykeli yap.
Nasıl çıktı ya bu?
Kardan Davut.
Nasıl çıktı ya böyle?
Ateşi yaktık.
Hayret.
Evet Emre hocam ben geliyorum abi. Tamam. Orada adrenalin tavan yapıyor bir yerde. Evet. Geliyorum abi. Ayakları diremeden durulmuyor. <laughs> Çok iyi. Abi aşağıda acayip hızlanıyor.
Emre hocamızın bu arada almış sürücü, evet. O da güzel bir şeydi.
Ya çıkardım mecbur ya, o da.